Sevgili MESAM üyeleri, değerli dostlar, genel kurulumuza çok az bir zaman kaldı. Bugünü saymazsak 8 gün, o günü de saymazsak sadece 8 gün kaldı. Şimdi bir yanlışı düzelteyim önce. Şimdi öncelikle tabii ilk genel kurul tarihi 7 Aralık ama burada salt çoğunluk istendiği için mevzuata göre ve hiçbir zamanda salt çoğunluk sağlanamayacağı için biz her zaman bütün meslek birliklerinde olduğu gibi ikinci genel kurul tarihini baz alırız. Yani genel kurul tarihimiz 14 Aralık Perşembe günü sabah saat 9.30'da başlayacak. Değerli arkadaşlar, tabii 7 Aralık'ta gelecek dostlarımız varsa burada misafir ederiz. Hiçbir problem yok. Ben burada olur muyum bilmiyorum ama arkadaşlarımız ilgilenirler. Ama sizler 14 Aralık'ı baz almalısınız. Yani size gönderilen davetiyede yazan 14 Aralık Perşembe sabah 9.30'u baz almalısınız. Değerli arkadaşlar, sizden bir şey rica ediyoruz. Sizi evlerinize erken göndermek istiyoruz. O nedenle mümkün olduğu kadar erken gelebilirseniz mutlu oluruz. Biz sabah saat 6'dan itibaren hazırlıklar için orada olacağız. Geldiğinizde birlikte çay içeriz, kahvaltı yaparız, sizi ağırlarız. O yüzden saat 9.30'da herkes kaydını yapmış ve genel kuruldaki yerini almış şekilde hazır olursa onda başlatırız. Zaten bilemediniz yarım saat geciktirme şansımız var. Kaldı ki size ödenecek yol ve konaklama bedellerinin de alınabilmesi için, alabilmeniz için mutlaka iki Hazirun cetvelini imzalamanız gerekiyor. Birincisi başlarken divandan önce. Sonra efendim imzaladım gittim, yol ve konaklama bedeli alamazsınız, mevzuat çok açık değerli arkadaşlar. Ve oylamanın sonuna kadar beklemeniz gerekiyor. Zaten eğer elektronik oylama çıkarsa genel kurul buna karar verecek. Çünkü biri 30 saniye, elektronik oylama 30 saniye. Öbüründe de saatlerce sandık başında kuyruk beklemeniz icap edecek. Elektronik oylamanın çeşitli bazı prosedürleri var. Nedir onlar? İkinci kez imza atmanız gerekiyor Hazirun cetveline. Bir de elektronik oylamayı gerçekleştirecek olan şirketle bir gizlilik anlaşması yapılması gerekiyor. O anlaşmayı yapacağız. Hemen verilerin anında genel kurul biter bitmez silinmesi lazım ki hiç kimse kim kime oy verdi bunu bilmesin diye söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, bilgilendirmek istiyorum sizi diğer konularda da. Divan heyeti çok önemli. <clears throat> Bakın, bütün huzursuzluklar divan heyetinden kaynaklanıyor. Geçmişten bugüne kadar. Ya taraflı davrandığı için ya mevzuatları bilmediği için. Bakın kardeş kuruluşumuz MÜYORBİR'in son genel kurulunda, yani 28 Kasım Salı günü yapılan genel kurulunda buna bir kez daha hepimiz şahit olduk. Divan başkanı adeta o genel kurulu çığırından çıkardı ve divanı yeniden oylanması talep edildi haklı olarak. Böyle olunca Demek ki nedir? Konu neymiş? 1. Asgari düzeyde hukuk bilgisinin olması lazım. 2. Mevzuatları asgari düzeyde bilmesi lazım. Yapılacak iş ve işlemlerin sevk ve idaresini iyi yapması lazım. O yüzden bu genel kurula pırıl pırıl konuya hakim bir divan heyeti çıkarıyoruz. Önümüzdeki hafta açıklayacağım. O divan heyetinin etrafında kenetlenelim ve bir yanlışa sebebiyet vermeyelim değerli arkadaşlar. Şimdi bazı gelişmeler var sizlerle paylaşmak istedim. Kurulduğu günden bugüne kadar müzik meslek birliklerimize telifini ödemeyen Flash TV ile artık protokolümüz var. Artık teliflerini ödeyecekler. Ama hangi Flash TV? Eski bildiğimiz müzik eğlence programlarının ağırlıklı olduğu Flash TV maalesef TSMF'ye devredildi bildiğim kadarıyla. Yeni kurulan Flash TV yani Flash Haber ise evet bizim kastettiğimiz budur, Flash Haber'dir. Diğeriyle ilgili süreç bitmiş değil. Kazandığımız davalar var ve bunu önümüzdeki günlerde alacağımız olan parayı da almaya gayret göstereceğiz. Bir başka konu, sizlere sevindirici bir haber vermek istiyorum. Özel sağlık sigortası yaptırdığımız bütün üyelerimiz ve özel sağlık sigortası dışarıdan yapılmışsa bile onları da kapsıyor. İstanbul'daki bütün Florence Nightingale hastanelerinden hiç fark ödemeden, yani ayakta tedavide bile fark ödemeden, çünkü %80'ini kapsıyor biliyorsunuz bütün sigorta poliçeleri ayakta tedavide. Ama burada 1 lira bile fark ödemeden tedavi olabilirsiniz. Bütün Florence Nightingale hastanelerinde geçerli. Onlarla yaptığımız anlaşma bu yönde. Bütün MESAM üyelerine hayırlı uğurlu olsun. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda Florence Nightingale hastaneleri gerek ki gala programımıza, ödül gecemize, gerekse genel kurulumuza doktor, hemşire, ambulans gönderiyor. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir sağlık problemi yaşamanız halinde o gün orada olacaklar ve anında müdahale edecekler. O yüzden sağlık sorunlarından dolayı genel kurula katılamayan üyelerimiz de bunu dikkate alırlarsa memnun olurum. Sevgili arkadaşlar, MESAM'ın rekor düzeydeki aralık dağıtımı gerçekleşti. Bakın biz bu görevi çok kötü bir zamanda devralmıştık biliyorsunuz. Kurumumuzda geçici yönetim vardı. 1,5 yıllık bir pandemi döneminden dolayı kuruma gerek radyo televizyonlardan gerekse umumi mahallerden para akışı tamamen durmuştu. Ve 3 ay bile direnebilirsek bunun büyük bir başarı olacağı söyleniyordu. Ama nereden nereye geldik? Bugün kendi binasını satın alan bir MESAM'a geldik. Ve bütün bunlar yetmezmiş gibi 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremi yaşadık ki Türkiye yerle bir oldu. Sadece 11 ilimiz değil.
Bunları neden anlatıyorum? Ve 88 milyonla görevi devraldık 2021 yılının 30 Haziran'ında. Bakın bir yıllık 88 milyon. Bugün tek bir dağıtımda bunu ödeyen bir MESAM'a geldik. Onun çok üstünde bir rakam ödeyen MESAM'a geldik. 116 milyon lira para dağıtıldı. MESAM tarihinin rekorudur değerli arkadaşlar. Ve memnuniyet oranı ilk defa %97'lere çıkmış durumda ki bu arkadaşlarımız gerek bizi gerek yolladığı mesajlarla gerek üye ilişkilerini arayarak bu dağıtımdan duydukları memnuniyeti dile getiriyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Onların mutlu olması açıkçası bizi de mutlu ediyor ama ne yaparsak yapalım hiç memnun olmayacak. Burada bir %2, %3'lük üye profilimiz var. Sevgili arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bununla ilgili lütfen beni aramayın. Kimi arayacaksınız biliyor musunuz? Dağıtım birimini arayacaksınız. İtirazınızı oraya yapacaksınız. İtirazınız değerlendirilecek. Şimdi geçen çok değerli bir meslek büyüğümüz, MÜYAP eski başkanı ve şu anda da MÜSFED başkanı ve MÜYAP koordinatörü olan Bülent Fort'a denk geldi. Dedi ki ya bu nasıl bir şey dedi. Yani makine dağıtmıyor mu bunu dedi. Makine dağıtıyor dedim. O zaman niye itiraz ediyorlar? Vallahi ben de anlayabilmiş değilim dedim. Çünkü arkadaşlar yönetim kurulları burada hiçbir şekilde parayı göremez. Para otomatikmen hesabınıza ne kadar izlendiyseniz, ne kadar tıklandıysanız, ne kadar dinlendiyseniz, eserleriniz ne kadar icra edildiyse otomatikmen geliştirdiğimiz yazılım sayesinde hemen sizin hesabınıza bu nakledilir. Burada yönetim kurullarının hiçbir dahli yok. 116 milyondan bana düşen bu mu? O kadar çalınmış eserlerin. Gelelim olağan üyelerinin feryatlarına. Ben şu kadar MESAM üyesiyim, bana hiç daha telif gelmedi. Bakın MESAM üyesi olmanız telif alacağınız anlamına gelmez. MESAM toplu hak takibi yapan bir fikri mülkiyet örgütüdür. Toplu hak takibi yaparken de kim ne kadar çalınmışsa, eserleri ne kadar dinlenilmişse o parayı dağıtmakla görevlidir. İstiyorsanız 1500 tane eseriniz olsun. Fakat o eserler iş yapmazsa size herhangi bir telifin gelmemesi son derece doğaldır. Ama şunu da belirteyim. 14.000 üyemizden yaklaşık 6.000'ine telif tahakkuk ediyor. Eserleri çok iş yapana çok telif tahakkuk ediyor. Hiç iş yapmayana hiç telif tahakkuk etmiyor. Az iş yapana 10 kuruşsa 10 kuruş tahakkuk ediyor. Artık bu gerçeği kavramanız ve bizi bunlarla meşgul etmemeniz gerekiyor. Aksi takdirde gerçekten hani şimdi kaldı 8 gün. Memnun değilseniz 8 gün sonra size her geldiğimde, her dağıtımda 50 bin lira garanti ediyorum diyen birileri varsa onları seçmelisiniz değerli arkadaşlar. Ama biz taahhüt edemiyoruz bunu, açık söyleyeyim. Arkadaşlar bir başka konuda <clears throat> Üst kurul adayları Cuma günü açıklayacağım. Çok güzel bir kadro kurduk. Eskiden bizimle olmuş bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ama biz bu değişiklikleri yaparken memnun olmayan ve kirli propaganda kulis yapmaya başlayanların da canı sağ olsun. MESAM benim babamın malı değil ama takdir edersiniz ki 1 Aralık 2022 tarihinde ben artık bu görevi yapmak istemiyorum diye MESAM üyeleriyle vedalaşmaya çalışırken orada bana çok sert bir tepki geldi, bırakamazsın diye. Ben de gerekçelerini şimdi sizlerle paylaşıyorum. Şimdi 11 kişilik bir yönetimde bütün çuvalların bir kişi üzerinden sırtlandığını düşünebiliyor musunuz? O kişi iflas eder. Ama hayır, sen başkan ol, biz de hiçbir şey yapmayalım. Kaldığımız süre boyunca da hiçbir şey öğrenmeyelim. Ama biz yine burada durmaya, öyle bir dünya yok arkadaşlar. MESAM Genel Kurulu bize bir şans verdi. O şansı değerlendiren arkadaşlarımız oldu, değerlendiremeyenler oldu. Biz de onların gururlarını kırmadan başka türlü yaptık. Yedeğe aldık. Kimi arkadaşlarımızdan başka kurullardan istifade etmemiz gerektiğini gördük. Oralara kaydırdık. Fakat yerini beğenmeyen, ben yoksa MESAM yansın diyenler var. Biz o görüşte değiliz ama dediğim gibi MESAM babamın malı değil, çıkıp aday olabilirler. Hem böylece kimin ne karşılığı var görmüş, duymuş oluruz. Cuma günü açıkladığımda göreceksiniz. Hakikaten bu sefer çok daha çalışkan bir kadro geliyor. Genç, dinamik bir kadro lazım arkadaşlar. Yani özellikle 70'in üzerindeki büyüklerimizden bunu istirham ediyorum, bunu rica ediyorum. Yerlerini gençlere bırakmaları lazım. Onlar bırakmadıkları için ben bu değişiklikleri yapmak zorunda kaldım. Yani biz de o yaşlara geldiğimizde konuşulan konuları kavrayamayabiliriz, unutkanlıklarımız başlar. Ama kendimizi her şeyden önce bu durumlara düşürmememiz gerektiği kanaatindeyim. Genel kurula şehir dışından gelecekler için anlaşmalı otellerimizi bir kez daha paylaşmak istiyorum. Grand Cevahir Otel Şişli'de, hemen yanında biraz aşağısında Ibis Otel yine Şişli'de, Steel Otel yine Şişli'de. Hangisini istiyorsanız 5 yıldızlı olan var, 4 yıldızlı olan var, 3 yıldızlı olan var. Bütçenize göre buralarla konuşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ama onun dışında öğretmen evi bulabiliyorsanız, bir yakınınızın yanında kalmak istiyorsanız, Taksim'de, Şişli'de daha uygun bir otel bulabiliyorsanız oraları da tercih edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim Ankara kulislerine. <laughs> Ankara kulisi denince hep akla siyaset gelir ya, bunlar da bir nevi siyaset yapıyorlar. Sevgili arkadaşlar, şimdi Bina konusuyla girelim işe. Efendim güya Recep Ergül MESAM binasını kendi adına tapulamış. <laughs> Arkadaşlar yok böyle bir şey. Mümkün değil. Zaten bu mevzuata uygun değil. Mevzuata uygun olsa bile ben MESAM'ın malı olan 14 bin üyenin ortak malı olan bir şeyi hangi yetkiye, neye dayanarak kendi adıma mal edebilirim? Bu tümden deli saçması. İkinci konu, efendim 20 milyon üyelere ödeyecekmişim. Onu kendi hesabıma aktarmışım <laughs> arkadaşlar. Eşyanın tabiatına aykırı bir durum. Yöneticiler burada hiç parayı görmez arkadaşlar. Bu kesinlikle deli saçması diye hani gülüp geçeceğimiz bir şey. Bir başka konu, buna benzer zırvalıklar var. Hani bunu yapanları da biliyoruz zaten. Aklı dengesinin yerinde olduğundan emin değilim. Şizofren olduklarını biliyorum. Şimdi biz burada MESAM bir küçük devlettir arkadaşlar. Bu devletin yönetiminde bulunan insanlar o olgunluğa sahip, belli aşamalardan geçmiş ve buraya gelmiş insanlardır. Bunlara mı itibar edeceğiz? Belgelere mi itibar edeceğiz? Tapuda yazana mı itibar edeceğiz? Yoksa hani affedersiniz 3-5 tane sokak serserisi diye tanımlayabileceğimiz şizofrenik vaka oldukları aşikar olan tiplere mi itibar edeceğiz? Bunlara itibar etmeyin. Bunlar sinek vızıltısı. Ama şunu söyleyeyim. Eğer biraz şeref, haysiyet kavramları hayatında varsa kişiler dedikodu yapmazlar. Belgeleriyle çıkar, genel kurulda konuşurlar, söz alırlar. Derler ki MESAM binası Recep Ergül adına kaydedilmiş. 20 milyon Recep Ergül'ün hesabına geçmiş. Recep Ergül de çıkar belgeyle buyurun arkadaşlar der. Ekrandan gösterir, herkes de bunu görmüş olur. Ayrıca 20 milyonun sözünü verdik ama 20 milyon dağıtmadık. Çok daha fazlasını dağıttık. Ama davul zurnayla duyurmadık. Çünkü onun bazı sebepleri vardı. Sebeplerini genel kurulda söyleyeceğim. Ama geçen sene Eylül ayında 20 milyonun çok fazla üzerinde bir para dağıtıldı. Asıl üyelere eşit dağıtamadığımız için onu da yine analojik yöntemle, puanlama sistemiyle herkesin hanesine adaletli bir şekilde gönderdik. Tıpkı bu genel kurulda da, bu dağıtımda da olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizler için çok özel, çok güzel hediyeler hazırladık. Tam da işinize yarayacak hediyeler. Çok çok fonksiyonlu, çok işinize yarayacak bir çantanın içinde sizlere dağıtılacak. Genel kurulla ilgili biraz şöyle ipuçları vermek istiyorum. Çünkü yakında zaten bir animasyon film de yayınlanacak. Şehir içinden gelin, şehir dışından gelin fark etmez. Arkadaşlar saat 8, en geç 8.30'da sizin Otelde yerinizi almanız lazım. Neden biliyor musunuz? İşte kardeş kuruluş MİOR bir genel kurulunda gördük. Korkunç bir yığılma yaşandı. Organizasyon eksiklikleri, aksaklıklar olabilir ama biz işini mükemmel yapan insanlar olarak hiçbir aksaklığa, hiçbir eksikliğe izin vermeyecek şekilde tüm önlemlerimizi, tüm düzenlemelerimizi, tüm çalışmalarımızı tamamladık. Genel kurula hazırız. Fakat şunun da önüne geçemeyiz. Bazı üyelerimizin yaratacağı sıkıntıların önüne geçemeyiz. Bir kere saat 8 ile 8.30 arası orada olursanız eğer, kaydınızı yaparsanız içeri geçmeniz bir yığılmaya sebebiyet vermeyecektir. Çünkü 2000 kişi bekliyoruz bu genel kurula. Yani MİOR 1'e katılımın 2 katı. Bizim geçen genel kuruldakinin 2 katı bir katılım beklendiği için, bekleniyor değil kesin yani teyit edildi çünkü. Şimdi dolayısıyla benim sizden ricam şu. Otele girişte değil, özellikle hani genel kurul giriş kapısı ayrı olacağı için biraz soldan devam edeceksiniz. Sol tarafta zaten arkadaşlarımızı göreceksiniz. Orada kayıt yapıp içeri geçeceksiniz. Vekaletiniz varsa onu da kaydedip vekalet için de size bir kart verecekler. İmza atacaksınız. Keypad cihazlarınızı da aldınız. Kimlik kartınızı verdiniz ve geriye ne kalıyor? Genel kurula girişte imza karşılığı ve size verilen kart karşılığı bir çanta alacaksınız. Çantalar sınırlı yapıldı arkadaşlar. Çünkü çantanın kendisi de pahalı, içindeki hediyeler de pahalı. Herkesin bir hakkı var. Ben vekil olduğum arkadaşım adına da almak istiyorum gibi bir şey olmasın. Çünkü biz onları zaten kargoyla göndereceğiz. Bir başka konu değerli arkadaşlar. Özellikle genel kurula katılacak arkadaşlarımızın bilmesi gereken bazı konular var. Tekrar etmekte yarar görüyorum. Yığılmalara sebep olmamak için, yığılmayı önlemek için herkesin 8, 8.30, 9, 9.30'a kadar sırayla oradan geçip kaydını yapması gerekiyor. Vekaleti varsa onu gösterip ikinci bir kart alması gerekiyor. Keypad cihazlarını alması gerekiyor. Kendisine verilen kartla çantasını alıp içeri geçmesi gerekiyor. Genel kurula katılacak arkadaşlarımız adına o keypad cihazları Sabah erken saatlerde son kez kontrol edilecek. Çalışmıyorsa eğer müdahale edilecek ve böylece hepsi çalışır vaziyete geldikten sonra biz oylamaları başlatacağız. Gelelim ödül gecesine değerli arkadaşlar. Ödül gecesine de rezervasyon yaptıranlar artık yazıldı. Şu saatten sonra yer kaldı mı bilmiyorum. Habersiz gelen arkadaşlarımızın yer bulamayacağı için o salona giremeyeceğini üzülerek belirtmeliyim. Ve son bir şey söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, Engelliler Haftası'ndayız. Bütün engellilerimize her birimiz engelli adayı olarak söylüyorum. Sahip çıkmalı, saygı göstermeliyiz. Onların Engelliler Haftası'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Engelli üyelerimize öncelik verelim. Onları ön kapıdan içeri alacağız. Ve başımızın tacı kadınlarımız, öncelik verelim. Ve başımızın tacı büyüklerimiz, yaşlılarımız, onlara öncelik verelim. Onlara ayrı bir karta çıkaracağız. O kartla direkt öncelikli geçiş üstünlüğü olacak şekilde geçip en öne yerlerini alacaklar. Ve bir de deprem bölgesinden gelen yaralı canlarımız, onlara da aynı şekilde öncelik vereceğiz. Bu genel kurul MESAM'ın bütün üyelerinin belli bir olgunluğa eriştiği, kavganın, tartışmanın, gürültünün, huzursuzluğun olmadığı bir genel kurul olsun. Yani MESAM'a yakışır bir genel kurul olsun. Ama iflah olmaz bazı kişiler var. Bunların da sayısı 10 kişiyi bile bulmuyor. Biz 10 kişiden dolayı 1999, 1990 kişinin huzursuz olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla onlara da gerekli müdahale yapılacak. Bir huzursuzluk çıkarmaları halinde anında salon dışına çıkarılacaklar genel kurul bitene kadar. Ayrıca yeni yönetim de haklarında işlem yapacak ve böylece bu genel kurulda sanatçı topluluğuna yakışır huzuru ve sükuneti sağlamış olacağız. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Cuma günü tekrar birlikte olacağız.